Safranbolu, Karabük ilinin tarihi ve turistik bir ilçesidir. Ev örneklerine Beypazarı, Göynük, Taraklı, Odunpazarı ve Osmaneli gibi Türkiye'nin birçok yerinde rastlanan klasik Osmanlı kent mimarisini yansıtan tarihi Safranbolu evleri ile ünlü olan şehir, bu özelliği sayesinde on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinden beri Türkiye'de Dünya Mirası listesinde yer alan on dokuz kültürel varlıktan biridir ve turistik ilgi çekmektedir. Şehirde bulunan yaklaşık iki bin geleneksel yapıdan bin sekiz adedi tescil edilmiş ve yasal koruma altına alınmıştır. Safranbolu evleri yüzlerce yıllık bir süreçte oluşan Türk kent kültürünün günümüzde yaşanmasına katkıda bulunan önemli değerlerimizdendir. İlçe merkezinde on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl ile yirminci yüzyıl başlarında yapılmış yaklaşık iki bin geleneksel Türk evi bulunmaktadır. Bu eserlerin sekiz yüz kadarı yasal koruma altındadır. Evler Safranbolu'nun iki ayrı kesiminde gruplanmış durumdadır. Birincisi şehir diye bilinen ve kışlık olarak kullanılan kesim, ikincisi bağlar diye bilinen ve yazlık olarak kullanılan bölümdür. Safranbolu evleri yalnızca mimarileri değil, konumlarıyla da Türk gelenekleri ve yaşam tarzı hakkında bilgi vermektedir. Evler yanında bulunan evin görüş açısını kapatmayacak ve güneş almasını engellemeyecek şekilde inşa edilmiştir.
Teşekkür ederim. Kanalımda ilk defa video izleyen herkesi yeni gelecek gezi videolarımı kaçırmamaları için abone olmalarını ve zil bildirimini açmalarını öneriyorum. Ayrıca saatlerce çok emek verip sizlere sunduğumuz videomuza bir beğeni bırakmanız kanalımıza destek adına önemli olacaktır. Türkiye'de gezdiğim birçok yerin videosuna da kanalımdan ayrıca ulaşabilirsiniz. Bu tarihi dokuya sahip güzel ilçeyi gezip görmek nasip oldu. Sizlerin de burayı görmenizi tavsiye ederim. Ayrıca geldiğiniz zaman şehri kuş bakışı izlemek isterseniz Eskişehir'den kısa bir yürüyüşle Hıdırlık Tepesi'ne çıkmanız yeterli olacaktır.